Sayın seyirciler, değerli konuklar, bir konuşma programıyla daha beraberiz. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi en büyük hayallerimden bir tanesi, en büyük hayallerimden bir tanesi engelli beyefendiler, hanımefendiler için, işte çocuk, yaşlı neyse, çocuk, yaşlı, engelli hanımefendiler, beyefendiler için gerçekten böyle büyük bir çalışma yapmak, her tarafı yıkıp yıkmak, her tarafı yakıp yıkmak, yani kötü yönde değil, iyi yönde. Her tarafı kırıp döküp baştan bir işte böyle bir kentsel dönüşüm projesi kapsamında, adı altında engelli beyefendiler, engelli hanımefendilere <clears throat> affedersiniz, hani yakıp yıkmak dediğim hani iyi yönde, kötü yönde değil. Her tarafı böyle yollar, binalar, yeni yerleşim yerleri kurmak, yolları, binaları baştan yapmak, yıkmak, yenisini yapmak, işte yıkmak derken hani bir kentsel dönüşüm projesi gibi demek istiyorum. Hani binalar, yollar nasıl yapılıyor? Kırılıp dökülerek yapılıyor veyahut da olduğu haliyle değişik şekillerde onarılıyor, yapılıyor. Yani diyeceğim şu ki engelli beyefendiler, hanımefendiler için çocuk olsun, yaşlı olsun, büyük olsun, küçük olsun fark etmez. Hanımefendiler, beyefendiler diyorum. Onlar için büyük bir çalışma başlatmak, onların sırf bu dünyayı diğer kısım insanlarla olduğu gibi, diğer sınıf insanların olduğu gibi o engelli beyefendiler, hanımefendileri de böyle muhteşem bir konforlu hayat için sokaklarda, caddelerde, binalarında, iş yerlerinde mükemmel bir, büyük bir çalışma yapmak hayalimden bir tanesi sayın seyirciler, değerli konuklar. İşte yollar, binalar, mekanlar. Hani böyle şöyle bir şey düşünüyorum. Allah nasip ederse engelliler için özel yerleşim alanları. Hani tamam, her bina belki yıkılamayabilir, her binalar yıkılamayabilir ama çok büyük bir proje hayalim var. Hayalimden bahsediyorum yani. Yani hayalim, isteğim. Onlara yeni yerleşim bölgeleri yapmak, A'dan Z'ye merdivenlerinden Bütün ihtiyaç alanlarına kadar, merdivenlerinden, yollarından, gerekirse her birine bir bakıcı, bir memur, 24 saat ömür boyu maddi manevi, maddi manevi destekler vermek hayallerimden bir tanesi, isteklerimden bir tanesi. Yani bu dünyayı yıkacağız, bozacağız veyahut olduğu gibi onaracağız. Sırf bir engelliler için bir çalışma, bir proje hayallerimden bir tanesi sayın seyirciler, değerli konuklar. Diğer sınıf insanlar gibi engelliler için yaşamak, engelliler için var olmak gibi bir şey. Dileklerimden bir tanesi, düşüncelerimden bir tanesi. Diğer sınıf insanlar gibi engelliler için yaşamak, engelli sınıfı insanlar için yaşamak, engelliler için var olmak. Yani diyeceğim şudur ki sırf diğer sınıf insanlar olduğu gibi engellilere de, engelliler için de, engelli beyefendiler, hanımefendiler için de bir değişim dönüşüm programı başlatmak en büyük hayallerimden bir tanesi. En büyük hayallerimden bir tanesi. Maddi manevi, maddi manevi. Sıcak suyundan soğuk suyuna kadar, yattığı yataktan oturduğu koltuğa kadar, yürüdüğü yere kadar, yürüdüğü yere kadar, evinde, dışarıda, hayatın her alanında engelli beyefendiler, hanımefendiler için bir büyük bir çalışma başlatmak hayallerimden bir tanesi. Gerekirse özel araç üretmek, özel, hepsi, bütün engelli beyefendi, hanımefendilere özel arabalar, özel motorlu taşıtlar, özel uçaklar, özel uçaklar. Şöyle düşünün, normal sınıf insanların yaptığı her şeyde normal sınıftaki insanların ulaştığı her mecraya, her kolaylığa, her yere, her mekana, her mekanı engelli beyefendiler, hanımefendiler için inşa etmek en büyük hayallerimden bir tanesi. Yani şöyle diyebiliriz. Diğer sınıf insanlar için yaşadığımız gibi ben Engelli beyefendi, hanımefendiler içinde yaşamak istiyorum. Onlara hizmet, onlara muazzam bir hizmet. Öyle böyle değil yani. Böyle vinçlerle yıkarak, dozerlerle girerek, işte kamyonlarla taşıyarak, balyozlar, çekiçler, bilmem neler, bilmem neler, iş makineleri. Böyle bir seferberlik engelli beyefendiler, hanımefendiler için yeni bir yaşam alanı, yapılaşma, dönüşüm, değişim dönüşüm, kentsel dönüşüm projeleri filan. Yani böyle engelli beyefendiler, hanımefendiler için muazzam bir çalışma. Normal diğer sınıf insanların nasıl yaşıyorsa engellilerin de hiçbir farkı olmayacağı gibi hiçbir farkı olmaması için engelli beyefendiler, hanımefendiler için büyük bir seferberlik başlatmak hayalim var. Böyle bir hayalim var. Böyle bir isteğim var Allah'tan, Rabbimden. <clears throat> Affedersiniz. Hayatın her alanında nasıl ki biz insanlar, diğer sınıf insanlar her yere gidiyor, her şeyi yapıyor, oraya çıkıyor, buraya çıkıyor, oraya gidiyor. Ben bunu Allah'ın izniyle biz bunu 10 katlı bina da olsa, 20 katlı bina da olsa sırf engellilere özel binalar yapmak, hatta böyle hani evler falan yapılıyor ya, sırf bazı arsalara, arazilere, sırf o arazileri, sırf bir semti, bir şehri, sırf bir her şehirde bir semt veyahut da olduğu evde neyse tadilatla, bakımla, tadilatla, inşaatla olanları, var olanları onararak ayrıyetten var olanların dışında yeni yaşam merkezleri, yeni yaşam toprakları sunarak bu engelli beyefendiler, hanımefendiler için gerçekten böyle bir niyetim var, böyle bir düşüncem, hayalim var. Rabbim inşallah nasip eder. Fazla uzatmayacağım, kısa fazla uzatmayacağım. Şimdi velhasıl kelam şudur ki, şöyle toparlamak istiyorum. Diğer sınıf insanlar, sağlıklı insanlar, engelsiz insanlar ne yapıyorsa hayatın, yaşamın her neresindeyse Engelli beyefendi ve hanımefendileri de aynı şekilde yaşam standartlarına yaşama katmak için evinde olur, dışarıda olur, iş yerinde olur. Engelli beyefendi ve hanımefendileri diğer sınıf insanların yaşadığı gibi yaşatmak için böyle bir değişim, dönüşüm, bir projem, böyle proje düşüncem, hayalim var. Böyle bir hayalim var. Proje olarak işte kentsel dönüşüm olur, değişim dönüşüm olur. Evinde yaşamak isteyen, evine tadilatı, bütün aksesuarı, bütün teçhizatı yaparız, yapmak. Evinde yaşayana evde, dışarı çıkmak isteyen için öyle imkanlar, çalışmak isteyenler için öyle imkanlar. Yani hayatın her alanında engelli beyefendi ve hanımefendiler için muazzam bir derecede müthiş, mükemmel bir açılım, müthiş, mükemmel böyle dozerlerle, böyle vinçlerle filan, kamyonlar, tırlar filan, böyle iş makineleriyle falan filan, böyle yeni yerleşim yerleri yapmak. Bir hayalim var böyle, Allah nasip eder inşallah. Böyle bir hayalim, isteğim var. Böyle özel yerleri onlara tahsis etmek. Özel restoranlar, özel kafeler, özel bilmem neler, aklınıza ne geliyorsa, ne geliyorsa engellilere özel arabalar, araçlar, uçaklar, neler neler, aklınıza ne geliyorsa. Bunları söylemek istiyorum. Böyle bir hayalim, bir düşüncem var. Bir hayali bir projem var. Hayalim de yani, hayal yani, yani. Affedersiniz. Böyle bunları söylemek istiyorum. <clears throat> Daha başka bir düşüneyim. İşte bunları söylemek istiyorum. Engelli beyefendiler, hanımefendiler için. Çocuk olsun, yaşlı olsun, küçük olsun, büyük olsun. Hanımefendi, beyefendi olarak konuşuyorum, söylüyorum. Bunlar elhamdülillah. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Elhamdülillah.